Kızım uyandın madem gelsene aşağı. Ne oturuyorsun burada?
Hiç uyumadım ki.
Hoppala. Ne oldu? Dün akşam gayet mutlu görünüyordun.
Benim İstanbul'a gitmeden gerçeği öğrenmem lazım. Yoksa oraya gittiğimde kendimi Cenk'e inandırmak için elimden gelen her şeyi yaparım.
Yani bu şüpheyle yaşayacağına.
Giderim Kelebek'le konuşurum.
Yok, onu kastetmedim. O sığırdan ayrılmanı kastetmiştim aslında.
Sen de gelsene, beraber gidelim.
Ya kızım benim tırtılla falan uğraşacak halim yok şimdi. Alara'ya müjdeyi vermeye gidiyorum ben.
Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Ya kızım saçmalama, İngiltere diyorum. Gidiyoruz diyorum. Hop kime diyorum? Alara'ya telefonda mı haber vereyim ben?
Ay aman iyi kaçıyor sanki.
Sevindin yani otelin satılmasına.
Evet.
Bu senin sevinmiş halin mi oluyor?
Ne yapayım, göbek falan mı atayım? Gidiyorlar işte, kurtuluyoruz.
Ölüyorsun kızın aşkından.
Sen mi biliyorsun?
Senin birine aşık olunca nasıl olduğunu en iyi ben bilirim.
Yok öyle bir şey.
Su gidiyor diye üzüntüden geberiyorsun.
Ateş gidiyor diye sen öyle olmuyorsun.
Bana ne be ateşten?
Pardon kızım da sen değil miydin bugün kolejlerde ağlayan? Ateş kalp Alara diye.
Öküzlükte markasın kelebek.
Ya ne dedim ben şimdi?
Geldiler bizim dengemizi bozdular. Gitsinler de kurtulalım.
Kimi aradın canım?
Korktum.
Korkma korkma. Kimi aradın?
Ben Kelebek'in arkadaşıyım.
Öyle mi? Kimsin sen?
Su ben. Burada mı Kelebek?
Burada burada. Yukarıda odasında. Çık bak.
Teşekkür ederim.
Akacak kan damarda durmuyor.
Kelebek. Kelebek burada mısın?
Bu ne?
Keman.
Ne zaman tamir ettirdin?
Kırdığım zaman.
Niye vermedin?
Çünkü buna ihtiyacın yoktu. Yenisi gelmişti.
Kocaman bir aşkın içinde kayboldum.
Kelebek.
Bulamam yolumu
O kızı kafeye sen mi getirdin?
Evet.
Neden? Kelebek neden getirdin o kızı kafeye?
Sinirliydim, hata yaptım, yakışmadı.
Yok ben seni anlamadım ya. Sen bu kemanı tamir ettiren, bana iş bulan, bana yardım etmeye çalışan insan mısın? Yoksa abimle babama saldıran, Cenk'le aramı bozmaya çalışan insan mı?
Ne anladıysan o.
Kelebek bak bir şey biliyorsan ne olur söyle.
Ben bir şey bilmiyorum.
Cenk bana yalan mı söylüyor?
Ben bilmem aranızdaki iş Cenk'le.
Ya aramızdaki işse niye karıştın?
Uyarlık ettim. Hata yaptım. Hem bana neyse, kusura bakma.
Seni affetmeyeceğim.
Su.
Kocaman
Başkasına verirsin.
Başımıza yıktığınız bu otel var ya. Bu da bizimle beraber altında kalmasın.
Sen olmayınca.